Merhabalar. Bugün sizlere akıllı ev otomasyonu sistemi göstereceğim ve bunun sadece yönetim kısmını göstereceğim. <clears throat> Şimdi öncelikle böyle bir tane otomasyon paneli yaptık. İsmini Stark koyduk. Iron Man'den, filmden esas alarak. Buraya sistem saatini ekledik. Burada ESP'nin ya da kullandığınız kartın IP adresini koyduk. Burada da bağlantısı var mı yok mu, çevrim içi mi çevrim dışı mı değil mi onu gösterdik. Buraya düzenleme kısmı getireceğim. Şimdi şöyle. Burada protokolü aç kapa gibi şeyler var şu an. Üstünde de işte rölelerin nereye bağlı olduğuna dair. Şimdi bir sonraki güncellemede, bir sonraki versiyonda aydınlatma kısmını, simgesini, prizler yazısını, işte simgesini, klima yazısı, işte buradaki yazıları değiştirmek gibi bir şey ekleyeceğim otomasyon protokolünde işte o yönetime. Buraya da çok küçük bir tane, çok basit bir şekilde nasıl çalıştığına dair ufak bir tane şey koyduk. API'nin nasıl çalıştığına dair. API şöyle çalışıyor. API adresi R1 aç, R1 kapa, R2 kapa. Şimdi role 1 aç, role 2 kapa, role 1 kapat, işte role R1 kapalıyor da. Daha sonra da buraya da bir tane hata mesajı ekledik, hata ayıklaması için. Ve sistemde komple PHP ile yazıldı. Bir sonraki videoda bu yönetimin bir sonraki versiyonu göstermiş olacağım. Yani burada amacımız tamamıyla evdeki materyalleri, evdeki eşyaları, evdeki işte elektriğe bağlı olan şeyleri, hatta elektriğe bağlı olan şeylerin internete bağlı olması gerekiyor bunun içinde. Bilgisayardan açıp kapatmak, telefondan açıp kapatmak buradaki amacımız. Ayrıca <clears throat> bunları nasıl yapabilirsiniz? Çok basit bir cümle. Herhangi bir eşyanın internete bağlı olması yeter. Telefondan, bilgisayardan kontrol etmek için. Bu kadar basit. Bir sonraki versiyonu yazdığımda, yayınladığım zaman görüşürüz.